Diyelim ilk öncelikle hayırlı olsun diyelim yeni şarkınız.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Dün çıktı ama neler söyleyeceğiz, harika da gidiyor bu arada.
Ee, çok iyi tepkiler aldım. Özellikle yorumları okuyurken hakikaten duygulandım dün akşam.
Hı hı.
İlk defa çıkınca bir sürü dostum aradı beni, arkadaşlarım aradı. Ee, müzik camiasından birçok e, sanatçı arkadaşım, hatta bana eşlik eden saz arkadaşlarım da ilk defa dinlemişler.
Hı hı.
Güzel bir şarkı. Ee, tam bir kış şarkısı ve bir aşk şarkısı ve de bir ayrılık şarkısı aslında.
Unutamam seni dediniz ama Mahsun Kırmızıgül'ün unutamadıkları da var mıdır?
Evet. Olmaz mı hayat? Hepimiz insanız. Hepimizin hayatında unutamadığı insanlar var. Bu dost olsun veya e, geçmişte yaşanılan her ne varsa mutlaka hepimizin unutamadığı insanlar vardır mutlaka.
Aşk şarkısı da dedik ama ben birazcık da aşka yormak istiyorum. Aşkta unutamadığı var mıdır Mahsun Kırmızıgül'ün?
Ee, ya ben en azından geçmişte yaşadığım ciddi ilişkilerin hepsinde dostça ayrılmasını bildim. Aslında insanları e, ayrılırken tanırız.
Hı hı.
E, ve ben bugüne kadar hep karşıma Tanrı iyi insanlar çıkardı. İyi insanlarla çok güzel zamanlar geçirdik. E, aşklarda hep insanların birbirine kattığı aslında çok önemlidir ya. E, bana çok şey kattıklarına inanırım her aşkın, her dostluğun. E, mutluyum aslında. Hani geçmişe dönüp baktığım zaman pişman olduğum çok az şey vardır. Hata yaptığım da olmuştur. E, hepimiz hatalar yapıyoruz. Ama önemli olan bu hatalardan ders çıkartmak. E, olgun bir yaştayım. Artık e, insan sarrafı oldum. Belki sinemacı yönümden dolayı. Çünkü biz e, filmlerimize oyuncu seçerken, kast seçerken e, bir anlamda aslında e, burada o karakteri oynayacak doğru insanı seçiyoruz. E, aşk da böyle bir şeydir.
Evet. İşte o, o yaşanmış aşklar o şarkıları getiriyor efendim.
Aşkı soracağım ama
Şarkıyı hemen yeni şarkıdan biraz daha bahsedelim. Bu şarkı nasıl geldi? Hikayesi nedir? Nasıl yazıldı? Kim yazdı şarkıyı?
Bunun söz müziği bana ait. E, bu şarkının söz ve müziği bana ait. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım var. Ve onunla birlikte kalıyoruz biz bu arkadaşımın evinde. Bu arkadaşımın yaşadığı Olaylara tanık oldum. Arkadaşımın acılar içinde kıvrandığını gördüm. Ve inanın bana onun yaşadıkları beni çok etkiledi. Çünkü bir erkeğin ağlaması bir kadın için çok değerli.
Mahsun Kırmızıgül hiç ağladı mı bir kadın için?
E, olmuştur tabii ki. Ama bu şarkının çıkma nedeni arkadaşım.
Hı hı.
Çok seviyordu çünkü ve ayrılık acısı çekerken ben de bu şarkıyı yazmaya başladım.
Şunu söylediniz, dediniz ki insan sarrafı oldum dediniz ama kadınları anlamakta birazcık zor oluyor. Kadınları da anlayabildiniz mi? Çözebildiniz mi artık?
Tabii ki niye olmasın aslında.
Hı hı.
Kadınlar erkekleri çözemiyorlar bence bu zamanda. Çünkü erkekler de e, iyi oyuncular.
Erkekler iyi oyuncular.
Bence erkek bu zamanda öyle biraz değişti. Bir dönem.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Nasıl değişti ya da?
Çünkü etrafımda tanık olduğum çok şey var. Ee, gerçeğin dışında biraz da aslında insanlar kendini olduğundan farklı gösteriyor. Çünkü dilin kemiği yok. Ben size kendimi istediğim şekilde anlatabilirim. Yaşamaya başlayınca aslında insanların kim olduğu daha çok ortaya çıkıyor ya.
Hı hı.
Aşkları da böyledir. Bir anda tanıyamaz. Mesela ben hiçbir zaman tanımadan, ee, dokunmadan, yaşamadan karşımdaki insanı bir anda aşık olamam. Bu çok zordur. Milyonda bir olur. E, çünkü bir insanın sadece fiziğiyle değil, biraz da insanın kendisiyle seviyorsunuz.
O zaman ilk görüşte aşka inanmıyorsunuz aslında.
İnanıyorum aslında ama çok zor ya artık yani.
Hı hı.
Platonik aşk.
Bir zamanlar belki vardı ama şimdi yok. Çok zor.
Şunu da söylemek istiyorum efendim. Ee, İstanbul'da dolaştınız aslında klipte.
Hı hı.
En son İstanbul'da ne zaman dolaşmıştınız bu klip kadar?
Pandemi öncesinde metroya çok biniyordum.
Hı hı.
Özellikle Taksim tarafına Yeni Kapı'ya gittiğim dönemlerde ama pandemiyle birlikte e, artık metroyu bilmiyorum. E, şu an çok yoğunum zaten. Sahneye çıkmaya başlayınca artık bir anlamda da metroya da artık binemiyorum.
Hı hı. Bugün de aslında aşkınız içeride. Biz gördük.
Hı hı.
En büyük aşkınız desek.
Öyle, öyle, öyle.
<laughs> Kızınız.
Bugün akşam beni aradı. Baba seni görmek istiyorum. Neredesin? Sahneye çıkacağım.
Hı hı.
Gelebilir miyim? Gel dedim. O böyle arada sırada buraya geliyor. Çok da iyi oluyor. Artık gazino kulisinde herkes onu tanıyor burada.
Hı hı.
<laughs>
Tatili de beraber yaptınız efendim. Hemen bir kaçamak tatiliniz oldu ama kızınızla birlikte. Nasıl geçti tatiliniz?
Çok güzel oldu. Biz Kartalkaya'ya gidiyoruz.
Hı hı.
Kartalkaya'da Can Kayak Evi var. Ee, oranın sahibi bir olimpiyat sporcusu ve benim kuzenim. İlk ben kayağı Cevdet Hoca'dan öğrendim. Kızıma da şimdi o hocalık yapıyor.
Hı hı.
İnanılmaz güzeldi. İki, iki gün, iki gün geçirdik. Ee, çok da mutlu oldu. Ben de çok mutlu oldum ama dönmek zorundaydım sahne için.
Evet, en büyük aşkınız kızınız dedik ama Mahsun Kırmızıgül artık aşık olabilecek mi? Ya da aşık oldu da bizim haberimiz yok mu?
Ya aslında aşkın geçen Halil Ergün'le biraz zor dertleştik.
Hı hı.
Halil abinin şöyle bir tezi vardı. Neden hep sadece gençlere aşk yazıyorsunuz?
Ee, çok değerli bir yerden bakıyor aslında. Bu güzel bir bakış açısı. Her yaşta insan aşık olabilir. Aşkın yaşı yoktur. Gerçekten bu öyle. Ee, evet, bizim dizilerimizde gerçekten hep gençlerle ilgili aşk sahneleri yazılıyor ama bence bu ülkede Yavuz Tuğrul'un yapmış olduğu bir ikinci bahar dizisi vardı.
Hı hı.
Oradaki aşk çok değerliydi. Şener Şen'le Türkan Şoray oynamışlardı. Yeni yaptığımız dizide aslında buna benzer e, bir aşk var.
Hı hı.
Halil Ergün'le birlikte bunu oturup çalıştık biz. Her yaştan insanlar aşk olmak güzel bir şey.
Hı hı.
Aşktan daha güzel bir şey yok bence. Onun için keşke bütün insanlar sevebilse. Bütün insanlar karşılığını görebilse. Bir de karşılıksız sevgiler var. O aşklar var. Onlar da büyük aşklar işte. Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı. Böyle çok mitolojik ve tarihi aşklar var. Bunların hepsinin aslında altında yatan bir tek şey var. Kavuşulmayan aşklar.
Günümüzden bir ilişkiden örnek verseniz aşklardan büyük aşk diye söyleyebileceğiniz kim vardır magazinsel ünlü? Sizi de dahil ederek so- soruyorum bu işin içine tabii ki de.
İnanın hiç takip edemiyorum ben şu anda, ne desem bilmiyorum ama e, uzun süre evli kalan insanlar aslında bunu becerebiliyorlar.
Hı hı.
Bence onlara bakmak lazım. Onları bir de alkışlamak lazım.
Evet, diziden bahsettik.
Çünkü
Biraz oradan devam edebilir miyiz?
hı hı.
Meltem Hanım.
Yıllar sonra Meltem Cumbul'la.
Meltem
Oraya geleceğiz. <laughs> Sakin.
tam noktasıydı.
Arkadaşlar iyi bir kadro oluşturduk ama Türkiye'de oyuncu sıkıntısı yaşıyoruz şu anda.
Nasıl bir sıkıntıdır efendim bu oyuncu sıkıntısı?
İyi erkek oyuncusu şu anda çok az. Çok az sayıda oyuncu var bu ülkede. Her ne kadar insanlar şuna söylese de ya çok oyuncu var. Çok oyuncu yok. Çok az oyuncu var. Ee, sektörde binlerce insan olabilir ama e, sinemayı iyi bilen insanlar oyuncuların çok az olduğunu biliyor. Ve biz şu anda gerçekten çok zorlanıyoruz. Hatta projenin seneye iptal olma durumu bile var.
Sırf erkek oyuncu bulamadığınız için mi böyle olacak efendim?
Aynı, aynen öyle.
Sizin beğendiğiniz erkek oyunculardan e, teklif götürmüşsünüzdür mutlaka ama geri dönüşler ne oldu? Örnek veriyoruz işte Kıvanç Tatlıtuğ bizim iyi diye lanse ettiğimiz ya bildiğimiz isimler.
Birçok oyuncu şu anda dolu arkadaşlar. Çünkü dijital platformlar da hayatımıza girince bizim e, iyi oyuncuların hepsi zaten çalışıyorlar.
Hı hı.
Sinema filmi, işte dijital platformlara, dizilere. E, ben daha çok yeni no-name isimlerle çalışmaktan yanayım. Öyle yeni bir no-name arıyoruz biz devamlı. Birçok dizide zaten kullandığım arkadaşlarım birçoğu da şu anda aslında star oldular.
Hı hı.
Ee, inanın bulamadık ya bu kez. Bütün e, İstanbul'daki kast ajansları seferber oldu. Aradığımız özelliklerde bir oyuncu yok şu anda.
Nasıl bir özellik arıyorsunuz efendim? Hemen buradan da programı izleyenler belki bulabileceğiz de bunda. Nasıl özellikleri olması lazım?
Ya eğitimli, ondan sonra Tekst okuyabilecek, gerçekten yetenekleri olan bir oyuncu arıyoruz biz.
Hı hı.
Hani öyle çok fazla yakışıklı olmasına da gerek yok. Yani normal işte standartlarda, Türk televizyon dizilerinde veya sinemada yani hepimizin kabul edebileceği bir yüz olabilir.
Hı hı.
Fark etmez. E, eksikleri olabilir, onu ben tamamlarım zaten dizi setinde.
Hı hı.
Çünkü bize emanet olacak ama gerçekten böyle biraz da tiyatro kökenli olması bizim için önemli veya konservatuvar geçmişi olursa çok daha iyi olur.
Hı hı.
Arayış içerisindeyiz. Umarım buluruz. Bulamazsak da seneye artık öyle ya.
Bu yüzden de bu yüzden de Meltem Cumbul'u Amerika'dan mı transfer ettik efendim? Sizin için geldiğini de söyledi çünkü.
Çünkü çok iyi bir oyuncu Meltem Cumbul.
Hı hı.
Uzun zamandır yok. Halil Ergün uzun zamandır yok.
Evet.
E, Melis Birkan, Issız Adam uzun zamandır yok. Birçok oyuncu bu proje için aslında, bu senaryo için yan yana gelecekti.
Hı hı.
Ama dediğim gibi e, bir masanın işte farklı farklı ayakları var. Bunlardan birileri eksik olduğu zaman olmuyor. Onun için şu anda oyuncu arayışımız devam ediyor. Nihayetinde bu diziyi ortak yaptığımız yapımcı var. Fatih Aksoy'la bu hafta konuşacağız. Bakacağız ne yapacağız.
Son soru, çalışmak istediğiniz erkek oyuncu kimdir diyelim o zaman. Çalışanlardan da olabilir ama hayalinizde veya onunla çalışmak iste- istiyorum dediğiniz bir isim var mı?
Şimdi e, bu sinema filmine göre değişiyor.
Hı hı.
Mesela Mucize'de biz çok böyle büyük bir Mucize'de biz çok büyük bir film yıldızı aramıyorduk.
Pardon.
Büyük bir star aramıyorduk.
Hı hı.
Çünkü Mucize senaryosunun kendisi zaten stardır. Biz orada Mert Durak diye devlet tiyatrolarında İstanbul Büyükşehir e, Tiyatro tiyatroda sahneye çıkan bir arkadaşımızdı. Ben onu tiyatroda izleyince dedim ki oynama sakın bir yerde.
Hı hı.
E, şimdi de Kızıl Goncalar'da oynuyor Mert. Çok değerli bir oyuncuydu. O da doğru. Yani bizim için senaryoda inandırıcılık konusunda. Çünkü Türkiye'de bir de o yıldız oyuncular evet birçok dizide oynuyorlar, birçok filmde bir de bazen de yeni bir yüz çıkarmak istiyorsun, inandırıcı olsun diye.
Hı hı.
Bazen star bir oyuncu oynattığınız zaman insanlar ona inanamayabiliyorlar.
Hı hı.
Bunun oyunculuk gücüyle alakası yok. Çünkü çok ekrandalar, çok yüzleri yıpranıyor. Ne istiyorsun? Daha fresh bir yüz. Çünkü büyük bir e, proje olunca orada aslında oyuncunun kim olduğu önemli değil. İyi oyuncu. O projede, o oyuncu, o karakteri oynayacak birisi gerekiyor size. Ben daha çok bazen işte benim Güneşi Gördüğümde böyleydi, Mucize'de böyleydi.
Hı hı.
Prestij meselesi en son işte üç tane yeni genç ilk defa oynadılar hayatlarında.
Evet.
E, proje çok beğenildi. Dijital platformda oynadı, televizyonda oynadı. Çok da iyi reyting aldı. Onun için e, çalışmak istediğim oyuncular tabii ki projeye göre şekilleniyor. Önce senaryoyu çalışıyoruz. Biz senaryodan sonra evet hayalini kuruyorsun. Bu karakteri, bu oyuncu iyi oynar diye.
O zaman son olarak Mahsun Kırmızıgül ve proje starını kendi yaratıyor diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman iyi sahneler dileriz.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.